Aşık muyduk, maşuk mu? Ne fark eder? Kimi zaman gecelerime doğan aydın, aylizlerini görmemek içindi kör olmam. Ya da o ışığı gördükten sonra yaşayabilmek içindi kör olmam. Kör olan aşuktum kimi zaman. Kimi zamansa ona acıyarak bakan maşuk. Seni anlamak, dokunmadan yaşamak lazımdı. Sen tutarken başka elleri, maşuk için ellerini kesen aşuktum. Ya da başka ellere tutan maşuk. Belki maşuğa ben diyendim. Belki aşığa sen dedirten. Aşk kendini bilmek, kendini bulmak değil miydi? Söylesene, hangimiz aşıktık, hangimiz maşuk? Sen aşkı bedenlere sığar mı zannettin? Bu yüzden ruhumda bir ney sesiydin. Seni gecelere hüfledim. Öyle ulvi, öyle ulvi bir mertebedeydi ki bendeki yerin, İnan istesen, istesen sen, sen bile erişemezdin. İki kişilik bir masal yazmaktı isteğim. Oysa başka masalların kahramanıydın, bilmez miydim? Uzansam tutacaktım ama Kaf Dağı'nın ardındaydın, erişemezdim. Masallar yazmadı mutlu sonun ötesini. Bu yüzden mutsuzluğu seçmiştim ki masalımız bitmesin. Anlamadın, anlayamazdın. Çorak toprağında gözeydim. İçemezdin. Suya yazdığım hikayemdin. Okuyamazdın. Çölde serabımdın. Göremezdin. Sessizdi benim çığlıklarım. Duyamadın.
Dünyan küçüktü, ruhun sığ. Sen, sen beni anlayamadın. Seninle aynı baharı da yaşamadık. Senin baharın yeşille donanırken ben senden kalan rüzgarlarla kuru dallarımı savurdum. Ne olacaktı ki? Ne olacaktı ki dedim. Biliyordum. Baktığın pencerede ben yoktum. Ben ise senin ilkbaharın. Ben zaten umut etmemiştim. Sessizce yola koyulmuştum. Bir ayrılık falıydı. Biliyordum. Sonu başından belliydi. Ömür kışa yaklaşmış, çok da geç kalmıştık. Sonra ne aşık ne de maşuk. Hamuş dedim kendime, Mevlana misali. Hamuş olmayı seçtim. Hem de bu kadar sözün üstüne. Anlamadığın bütün kelimeleri sustum. Sustum çaresizce. Aşk bedenlere sığar mıydı? Sığabilir mi sandın bedenine? Döndüğüm sema değildi. Aşka aşıktı benim yüreğim. Bişnev dinle. Aşk, elif miktarı sevebilmek için gelen her tehlikeye vav gibi hamuş olabilmekmiş. Hamuş dedim, hamuş dedim Mevlana misali kendime. Gecelere hapsettim yüreğimi. Öyle ulvi bir mertebedeydi ki bendeki yerin, sen, sen bile erişemedin. Sen bile erişemedin.